Merhabalar değerli öğrencilerim. İngilizce dersi sekizinci sınıf beşinci ünite The Internet, yani internetle Özgür öğretmeniniz karşınızda. Bir başlığımızı atalım hemen. Bakalım internet konusunda neler varmış. Sevgili öğrencilerime ben neler öğreteceğim. Bunlara bir bakalım. The Internet. Internet değil mi? Nasıl okunuyor? Internet şeklinde okunuyor. İnternet şeklinde Türkçesinde yazmış bulundum. Konu başlığımızı attık. Konumuza geçiyoruz değerli öğrencilerim. Evet, internet konusunda bakalım neler varmış. Diyelim ki mesela e, WhatsApp grubumuza katılmak ister misiniz? Böyle bir soru olsun mesela, değil mi? İnternetle alakalı bir şey bu. Diyelim ki WhatsApp grubumuza katılmak ister misiniz? Would you like to? Would you like to ne yapmak ister misiniz? Katılmak değil mi? Katılmak neydi? Join. Would you like to join our our WhatsApp WhatsApp group, değil mi? Ne dedim ben burada? WhatsApp grubumuza katılmak ister misiniz? Değil mi? Join our WhatsApp group. WhatsApp grubumuza WhatsApp grubumuza WhatsApp grubumuza evet e, katılmak değil mi? Katılmak ister misiniz? İster misiniz değerli öğrencilerim? İster misiniz? Evet, devam edelim. Ee, bunun bir cevabı olsun mesela. Yes. Sure. Evet, tabii. Ee, işte hani bir kulağa hoş geliyor vardı, hatırlıyor musunuz? Devam ettiriyorum. That that sounds that sounds great. Evet, bu e, kulağa hoş geliyor. Bunlar kulağa hoş geliyor. Yes, sure, kulağa hoş geliyor. Bu kulağa hoş geliyor ya da ya da bu pozitif bir cevap olsun. Negatif verelim şu anda. No. No thanks. No thanks. I'm really busy.
I'm really busy. I'm really busy. Um, mesela devamında da şunu mu söylesek acaba? Evet, meşgulüm. Ee, işte saat ikide çevrim içi ee, evet meşgulüm dedik. Saat ikide atıyorum çevrim içi sohbet e, edelim mi? Sana önemli bir şey söylemek istiyorum diyelim. Uh, no thanks, I'm really busy. Evet, hayır teşekkür ederim, gerçekten meşgulüm. Eh, why don't we chat online? Neden yapmıyoruz? Why don't we chat? Chat neydi? Değerli öğrencilerim, chat. Baktığımızda sohbet değil mi? Chat. Sohbet. Yazacağız bunları. Uh, why don't we chat? Why don't we chat online at two o'clock? At two, two o'clock. Değil mi değerli öğrencilerim? Şekilde yazmış bulunduk. Ee, devamında da mesela sana e, önemli bir şey söylemek istiyorum. Mesela nasıl söyleriz bunu? Ben böyle bir teklifte bulundum. Ne için bulunduğumu ifade edeceğim birazcık da. Şöyle yapalım. I, değil mi? Söyleyeceğim derken peki nasıl söylüyorum? I want want to. Yani söylemek istiyorum diyelim, olur mu? I want I want to uh, tell. I want to tell you something important. Tell you something important. I want to tell you something important. Sana önemli bir şey söylemek istiyorum. Çok güzel. Şöyle want, bakın şurası çıkmamış. I want. I want to tell you something important. Değerli öğrencilerim. Evet. Devam edelim. Ee, mesela I'm sorry. Bu sanki conversation gibi olsun yine. Ee, I'm I'm sorry but but I can't. I'm sorry but I can't. Çünkü işte açıklama yapıyorum. My, çünkü demiyorum ama açıklamasını yapıyorum. My internet My internet is broken. Uh, my internet is broken. İnternetim bozuk. Broken, bozuk demek. Bozuk. İnterneti bozukmuş, çalışmıyormuş. Bağlanamıyor. Bağlantı problemi yaşıyormuş, değil mi? My internet is broken dedik. What do you mean? What do you mean? Hadi bunu conversation gibi yapalım söylediğim gibi. Mesela desin ki orada mesela what eh, what do you ne demek istiyorsun? What do you mean? Ne demek istiyorsun? Do you mean the internet connection? İnternet connection'ından mı bahsediyorsun? Do you do you mean M E A N? Do you mean Do you mean the mesela Do you mean internet connection? İnternet connection'ından mı bahsediyorsun? Yani internet bağlantısından mı bahsediyorsun? Evet, cevap versin buna. Yes. Yes. It isn't. It is not. It isn't working. Çalışmıyor. Evet. Çalışmıyor. Ne çalışmıyor? İşte düzgün çalışmıyor diyelim mesela. Properly. Değil mi? Properly mesela. Düzgün çalışmıyor. Properly. Properly. Evet, bu da ne demekti? Düzgünce. Düzgünce çalışmıyor demekti. Tamam, çok güzel. Ee, bir kelimelerimize bakalım mesela. Ee, in, the internet konusunda olmazsa olmaz kelimelerimiz var değil mi bizim? Mesela account ne demekti değerli öğrencilerim? Hesap demekti. İşte Instagram account, YouTube account, e, atıyorum Facebook account. Bunlar hesaptı. İşte Instagram hesabı, YouTube hesabı, Facebook hesabı gibi. Ee, göz atmak mesela. Göz atmak ne demekti? Değerli öğrencilerim. Browse mesela. Ee, internet browser diyoruz ya mesela. Bu anlam, o anlamda mesela göz atmak. Yani mesela browse demek.
Browse, göz atmak. Evet, browser ne demekti peki? Burada biraz daha farklı bir anlam var. Browser dediğimizde de tarayıcı. Aslında yakın anlamdalar değil mi? Göz atmak, tarayıcı. Göz atarak taramak anlamında browse'da. Mesela yorum ne demekti? Yorum. Comment. Comment ne demekti? Yorum demekti değerli öğrencilerim. Connection ne demekti? Connection, connection ne demekti değerli öğrencilerim? Connection, bağlantı. Bağlantı demek. Mesela ee, ne diyebiliriz? İndirmek diyebiliriz değil mi? Down, download, download, indirmek ya da mesela yüklemek neydi? Upload. Download ne demekti? Upload ne demekti? Hemen bakalım birlikte. Download derken indirmek. Upload ne demekti? Yüklemek. Değerli öğrencilerim, olur mu? Evet, devam ediyorum. Ee, kayıt olmak mesela, kaydolmak ne demekti? Register değerli öğrencilerim. Register. Register diyordum. Kaydolmaktı. Mesela ee, ne diyelim başka? Oturum açmak diyelim mi mesela? Oturum açmak, kaydolmak. Oturum açmak nedir mesela? Ee, şöyle çok şeyden başladım. Mesela e, oturum açmak diye e, tabirlendirebileceğimiz sign in, sign in değil mi? Değerli öğrencilerim, bu neymiş? Hatta şöyle yapalım. Bir de ne vardı? Sign up vardı değil mi? Sign up ne demekmiş? Bunu da bakalım isterseniz. Sign in ne demekti değerli öğrencim? Sign in dediğimde oturum açmak. Oturum açmak. Bu da ne demekti sign up'ta? Sign up dediğimde kaydolmak. Kaydolmak. Bakın bunları öğrenin. Bu bilgiler çok önemli. <clears throat> Sosyal ağ demek. Mesela sosyal ağ ne demek?
Ay çok özür dilerim. Şöyle sildim değerli öğrencilerim. Social Social networking derken mesela sosyal ağ diyoruz değil mi? Sosyal ağ anlamına geliyordu değerli öğrencilerim. Social networking. Evet. Şeyi zaten biliyorsunuz. Web sitesini zaten biliyorsunuz. Nasıl yazılıyor? Web sitesi. Sitesi. Evet. sekizinci sınıf beşinci ünite The Internet ile Özgür öğretmeninizle beraberdiniz. Ee, anlayamadığınız yerler varsa tekrar izlemenizi tavsiye ederim. Tekrar söylüyorum, üniteleri sadece üniteyi izlemek için, e, dersleri izlemek için değil, ünitelerde hangi konunun geçtiği, hangi kelimelerin kullanıldığını anlayarak izlersek okulda çok daha rahat ederiz. E, anlayamadığınız yerler varsa tekrar videoyu baştan izleyebilirsiniz. E, bu arada özel ders almak isteyen öğrencilerim YouTube'da e, Instagram linki var. Oradan D M'den e, bana ulaşabilirler. Ankara içi yüz yüze, Ankara dışı Teams'ten dersler verilebiliyor. E, görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.